Esselamu Aleyküm. Nasılsınız? Benim güzel hemşerilerim, canı gönülden hepinizi kucaklıyorum. Öncelikle tabii ki Genel Başkanımıza saygılarımı iletiyorum ve tüm değerli başkanlarımıza da saygılarımı iletiyorum ve tüm hepinize en içten dileklerimle sarılıyor, sevgimle sarılıyor, kucaklıyorum. Çünkü Artvin'i özlemiştim. Bu vesileyle de Artvin'e gelip sizlerle beraber burada bu güzel davanın yolcusu olan kardeşiniz ben sizinle beraber buluşmaktan çok mutluyum. Allah'a şükürler olsun. Allah razı olsun. Şimdi herkes bana soruyor tabii ki. Arkadaşlarımız tabii siyasetin içerisinde bayağı yorulmuşlar. Hepsi işte dinliyorum burada, herkes dolu. Ama tabii ki sanat damarına dokunduğun zaman benimki daha dolu. Tabii ki o kadar vaktinizi almayacağım. Hiçbir yerine dokunmayacağım. Donursam burada bit- sayfalar bitmez. Anlatmakla iki üç saat bize yetmez. Ben yine isterdim ki biz duygularda zaten buluşuyoruz. Ne diyoruz? Dağlara, tepelere yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu? Sizle beraber bunu yıllarca okuduk. Artık, artık şükürler olsun ki ben hem e, sosyal medya üzerinden Artvin'den olsun, Karadeniz'imin dört bir tarafından, ülkemin de dört bir tarafından ama Artvin'den çok videolar geldi bana. Biz paylaştık. Sizlerle beraber duygularımız zaten şarkılarda, sözlerle birbirimizle çok iyi anlaşıyoruz. İnanıyorum ki hep soruyorsunuzdur. Diyorlardır, bana da soruyorlar. Diyorlar Davut Güloğlu senin e, yeniden Refah Partisi'nde ne işin var? Bana soruyorlar. Ben de diyorum ki şükürler olsun ya. Allah ki insana doğru yolu gösterdi mi oraya dua etmesi gerekiyor. Ne işin var, var mı bu işin? Burada hizmet var. Hem de doğru hizmet. Özellikle söylüyorum. Bizim sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda, dibimizde ve üstümüzde hiçbir zaman başınızı eğik gezmesin. Dimdik gezin çünkü bizim davamızda hiç ihanet yok, hiç hainlik yok, hiç yanlış yok. Şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun ki ben her zaman söylüyorum. Bizim M K Y K toplantısında da dile getirdim. Bizim genel başkanımız, canı gönülden kucaklıyorum. Onun cesaretini, bir evlat ya, bir tane evlat. Babanın bir evladı, erkek evladı. Ben olsaydım onun yerine, öyle düşünün, ben on bir kardeşim. Ben on bir tane kardeşim var. Altı erkek, beş kız. Allah bağışlasın, hepsine de ömür versin, yaşıyorlar. Hepsinin de oyu yeniden Refah Parti'ye olacak Allah'ın izniyle. <laughs> Şimdi genel başkanıma da söyledim. Giderdim ben bir yalıda otururdum ya da deniz kenarında çocuklarımı büyütürdüm, alırdım meyve kokteylimi, otururdum çocuklarımı büyütürdüm. Ne işim var bu, bu meka, bu kadar sıkıntılı yola? Babam gelmiş, aynı sıkıntıları yaşamış ve onu görmüşüm ve onu yaşamışım. Aynı şeyi evlatlarıma niye yaşatayım diye düşünmez misiniz insanlar? Düşünün. Yani benim o gücüm var, o kuvvetim de var. Deniz kenarında otururum, meyve kokteylimi içerim ve ben orada hayatımı sürerdim. Ama ben genel başkanımı niye kucaklıyorum biliyor musun canı gönülden? O babanın evladı olduğunu Allah ondan razı olsun ki bu davayı köşede bucakta yalnız bırakmadığı için, sarılıp tekrar sahiplendiği için ve bizleri de bu sanatçı kardeşinize bile o ruhu tekrar yaşattığı için ondan Allah razı olsun. Ben ona bakarken, yürürken, yüzüne karşı söylüyorum, televizyonda konuşurken benim ondan bir şey beklentim yok ki. Tek beklentim buydu. Bakarken gözüm doluyor ona. Allah şahit. Bebek gibi adam. Ruhu güzel, kendi güzel. Ben sanatçı bir kardeşiniz gözüyle bakıyorum. Vallahi diyorum ülkenin başına geldiği gün hiçbir sıkıntı kalmayacak. Tek sıkıntı ne kalacak biliyor musun? Dış güçlerin sıkıntısı olacak. Hani bize vuruyorlar ya, hani bize her zaman diyorlar ya dış güçler yaptı. İşte o zaman yapacaklar. Ama o kadar bütünleşeceğiz ki sarılacağız. Aynı şarkılarda, aynı duygularda birleştiğimiz gibi o gün birleşeceğiz ve bize hiçbir güç, hiçbir kuvvet bizi yıkamayacak Allah'ın izniyle. Ama davamızda samimi olalım. Davamızda samimi, samimi olalım. Ve bizim tek yapacağımız şey, kısa tutacağım ve iniyorum. Çünkü genel başkanımız çıkacak ve size çok şeyler söyleyecek. Onu dinlerken ben zaten zevk alıyorum. Son zamanlarda şarkılardan da zevk almıyorum. Onun konuşmalarından zevk alıyorum. Onun, onun, onun televizyona çıkıp anlatmalarından zevk alıyorum. Çünkü orada bir şeyler yakalıyoruz. Şükürler olsun. Onun için ne diyoruz? Sokağa çıkacağız. Hepimiz birey, birey olacağız. Bak Davut kardeşiniz, sanatçı kardeşiniz ne işi var siyasette? Burada bana para vermiyorlar. Makamda yok. Başka yerlerden de teklif oldu bana. Binlerce, kaç kez oğlumu aldılar. Onlar çalışıyor yedi yıldır başka partide. Genel başkanıma da söz verdim. İnşallah onu da bu partiye en yakın zamanda kavuşturacağız. Ama şunu söyleyeyim. Burada ne işimiz var diyorum ya, burada kardeşiz, burada doğruluk var. Eğer istiyorsanız hayallerinizin olmasını, gerçekleşmesini istiyorsanız, vallahi biz Ebisoy kalkıp da burada bu peşe, burada kalkıp da genel başkanımızın peşine koşmazdık. Biz Necmettin Erbakan'la on altı yaşında tanıştım. Söylediklerinin hepsini açın, Instagram'da, videoda hepsi tek tek çıkıyor. Çıkmıyor mu?
İşte onun için oğluna sahip çıkacağız. Hani diyorlar ya babasına, ya Necmettin Erbakan'ı anlamadık. Allah rahmet eylesin. Yeri mekanını cennet eylesin. O zaman ne yapacağız? Doktor Fatih Erbakan'ı anlayacağız o zaman. Onun için hepinizi kucaklıyorum. Benim sanatçı arkadaşlarımla da çok arada bazen e, onlarla da inşallah birkaç tanesini inşallah bir gecemiz bir şeyimiz olacak o toplantıda. Gelen sanatçı arkadaşlarımız olacak. Bize çok sıcak bakan arkadaşlarımız var. Tabii ki her zaman korkarak soğuk bakan da menfaat olan arkadaşlar da var. Hep olmuştur. Benim hiçbir şeyden menfaatim yok arkadaşlar. Allah'tan tek istediğim bu dünyada, bunu canı gönülden söylüyorum. Şu kürsüye çıktım, Allah kalbimi de biliyor. Dilimi de biliyor, beynimi de biliyor. Hepsini okuyan O'dur. Onun için Yaradanıma biliyor ki bu Davut kulunun doğruyu ve açığı söyleyeceğimi, buradan inmeyi de Allah bana nasip etmesin. Tek şunu söylüyorum size. Ne olursa olsun burada olmamın tek nedeni size hakka hizmet, Allah'ın yolundaki o güzelim kullarına hizmet için buradayım ben de. Tek buradaki ülkemde değil, nerede ezan okunuyorsa, nerede ezilen bir millet varsa, hangi din, hangi ırktan olursa olsun, ezilenin yanında olmak için buradayım. Zalime karşı durmak için buradayım. Her zaman vatanına sarılan bir kardeşiniz oldum. Sosyal medyada olsun, televizyonda olsun. Hiçbir zaman el öpen olmadım. Olmayacağım da. Tek eğilirsem de Allah'ın önünde eğileceğim. Başka kimsenin önünde eğilmem. Onun için dediğim gibi tek saygılarımı, benden ufaktır genel başkanım. Dört yaşta benden ufaktır. Belki de beş yaş genel başkanım. Ama ben onun ellerinden öpüyorum. Neden? Bu davayı alıp yürüttüğü için, köşede bucakta, köşede bucakta garip bırakmadığı için kucaklıyorum seni. Genel başkanımıza kocaman bir alkış istiyorum. Efendim, tabii ki konuşmayı uzun tutardım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum en yakın zamanda tekrar buluşacağız. Neden mi buluşacağız? Albüm de çıkıyor. Bunun reklamını da yapayım. İki, yaş, iki tane de eser geliyor. Genel başkanım, ayrıyetten tabii ki partimize de yeni bir eser. O eski çok güzel duygulu bizim eserlerimiz vardı. Ben on altı yaşında e, Necmettin Erbakan hocamızın onda e, diyoruz doksan dört ruhunu çok iyi yaşayan kardeşlerinizden bir tanesiyim. Zaten siyaseti de orada az çok hocamızdan doğruyu, yanlışı, bizi seveni, sevmeyeni hepsini orada öğrendik. Allah ondan razı olsun. Allah onun yattığı yerleri cennet eylesin. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Böyle bir evlat da bize bıraktığı için tekrar Allah ondan razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi kucaklıyor canı gönülden alkışlarınızla. En çok sevdiğim şey nedir? Alkış. Alkışlarınızla ben de yerime geçiyorum. Allah'a ısmarladık.